Şimdi kurye işlemlerini anlatıyorum. Kurye işlemlerinde kurye cihazın önüne geliyor ve giriş butonuna tıklıyor. Daha sonrasında bireysel işlemler, kurye işlemleri, emanet işlemlerini görüntülüyor. Ee, kurye işlemlerine tıkladıktan sonra kuryeye gö- e, gönderi bırakabilir ya da kurumsal gönderi toplayabilir. Ben şimdi gönderi bırakacağım. Ee, gelmiş olduğu kurye firmasını seçiyor. Örneğin e, ben şimdi e, Aras Kargo üzerinden geldiğimi düşüneceğim. Eğer farklı bir kargo firması ise burada görünmüyorsa e, buradan e, tıkladığı zaman kargo kurye firması adını girerek iş- işleme devam edebiliyor. Şimdi ben Aras olarak devam edeceğim. E, alıcı adı girin diyor. Yani aslında ben kime bırakacağım kargoyu. Buradan kendimi aratabiliyorum. E, şimdi ben çıktım. Daha sonrasında seçim işlemimi yapıyorum. Seç ve devam et diyorum. Gönderi sayısı aslında e, kaç tane gönderi bırakacağımı burada tuşluyorum. Örneğin e, iki tane gönderi bırakacağım. Devam et diyorum. Burada iki tane gönderi bırakacağım için bana diyor ki barkodları okutmamı istiyor. E, ama benim şu an barkodum yok. Ben elimle kendim gireceğim. Şu an e, aslında
Arabasını servise götürdü gelecek.
e, kargo kodu oluşturuyorum kendimce.
on birde gönderdim ancak gelmedi.
Devam et diyorum. Sonra bir iki, e, bir tane daha aynı şekilde e, kargo kodu oluşturuyorum.
Nereden?
Devam et diyorum.
Dün de ona
Şimdi gönderileri bırakmam için e, aslında hazne boyutlarımız var cihaz üzerinde.
İşte
Small, medium, large gibi.
anahtarı koysun diye.
E, ben şimdi e, small hazneyi seçeceğim. Devam et diyeceğim. Haznemiz açıldı. E, açılan haznemize e, gönderimizi bırakıyoruz. Ekran üzerinden gösteriliyor zaten. E, bu altı artı bir cihazımız, yani aslında yedi tane sütun var. Ve bu yedi sütundan F dediğimiz altıncı sütunda beşinci kapakta gönderinin gönderi aslında bırakabileceğimizi gösteriyor bize. Kurye için çok açık ve net bir ekran. Daha sonrasında e, kapağı kapatıyorum. Yani gönderiyi bıraktığımı düşünebilirsiniz. Gönderi bırakıldı, onayla ve devam et diyorum. E, daha sonrasında e, iki tane zaten başlangıçta e, gönderi girişi yapmıştım. Aynı kişi için iki tane gönderiyi de aynı kapağı bıraktım ve işlemimi tamamla diyorum. İşleminiz tamamlanmıştır diyor.